İstanbul'un et merkezi Mega Center kuru gıda halinde kayda geçen görüntüler herkesi dehşete düşürdü. Restoran ve kasaplara tedarik sağlayan işletmelerin hijyen koşullarına uymadan yaptığı işlemler herkeste soru işaretleri uyandırdı.
Bu şekilde hijyen ol- olabilir mi? Etler arabanın içerisinde. Bone yok, eldiven yok, çizme yok, önlük yok.
Hiçbir hijyen kurallarına uymuyorlar. Tüm İstanbul'a bu şekilde et tedariği yapıyorlar.
E diyor artık yani biz artık zaten alıştık. Yapacak bir şey yok. Burası böyle yani. Burası kara düzen.
Görüntüler iki bini aşkın işletmenin yer aldığı kuru gıda hali Mega Center'da. İstanbul'un neredeyse tüm restoranları ve kasaplarının en uğrak noktası. Ancak son günlerde ortaya çıkan bu görüntüler herkesi dehşete düşürmüş durumda.
İstanbul'da kasaplar bütün et tedariğini buradan yapıyor çoğunlukla. Burada et fiyatları genelde uygun oluyor.
Çalışanlar yeterli hijyen kurallarına uymuyor. Ee, çıplak ayakla içeride dolaşıyor, eldivensiz e, etlere dokunuyor. Bakteriyel enfeksiyon e, yayma riskleri var. Kopukluklar var soğuk taşıma zincirinde.
İşletme çalışanlarının bu koşullarda çalışması herkesin tepkisine neden oldu. Mega Center yönetimi de tüketiciler gibi yaşananlardan oldukça rahatsız.
Biz uğraşıyoruz, her tarafa yazılarımızı yazıyoruz. Bir kişisel bir baskılarımızı yapıyoruz ama her gün eksileceğine de artıyor sayıları.
Çok büyük risk var. Ayakla dışarıdan getirilen her türlü şeyin o ete e, bulaşma riski var.
Devletin bir an önce buna bir çare bulması lazım. Bir an önce burada eczaneden çıkıp kendine göre bir yayı yapması lazım ki hem temizlik açısından, halkın sağlığı açısından bu arada eczaneden burada alma satma işleri tamamen sağlıksız ve kötü koşullarda.